Merhabalar sevgili Erdoğan Atalay Forum üyeleri, ben Burak kırk üç. Bugün sizlere ünlü bir dosya paylaşım sitesi olan Fileserver'dan nasıl dosya indireceğinizi anlatacağım. Bizim buradaki örneğimiz daha önce forumda yayınlamış olduğum Cobra on bir Nitro oyunu. Buradaki Fileserver linkini açıyoruz. Gördüğünüz gibi site karşımıza çıktı. Burada indireceğimiz dosyanın adı, hangi boyutta olduğu ve hangi tarihte upload edildiği yazıyor. Aşağı indiğimizde ise iki adet seçenek karşımıza çıkıyor. Birincisi Premium User, ikincisi ise Free User. Premium User Fileserve aboneler için olan bölümdür. Premium olarak indirme yaparsak indirmeden önce herhangi bir bekleme süremiz olmaz. Aynı anda istediğimiz kadar dosyayı indirebiliriz ve hızımızı sonuna kadar kullanabiliriz. Öncelikle Free User'dan indirmeyi göstereceğiz. Slower Download'a tıklıyoruz. Gördüğümüz gibi bir captcha kodu çıktı. Premium olarak indirme yapsaydık böyle bir şey karşımıza çıkmayacaktı. Burada captcha'yı eğer okuyamazsak şuradaki refresh tuşuna basarak değiştirebiliriz. Mesela bu güzel. Boşluk bırakıyoruz. Ve Slower Download'a tıklıyoruz. Burada gördüğünüz gibi az önce bahsettiğim yirmi beş saniyelik bekleme süremiz var. Ve karşımıza Slower Download seçeneği çıktı. İstersek eğer herhangi bir indirme yöneticiniz varsa onunla veya kullandığınız tarayıcının indirme yöneticisiyle indirebilirsiniz. Biz kullandığımız tarayıcının indirme yöneticisiyle indireceğiz. Slower Download'a tıklıyoruz. Tamam'a tıklıyoruz. Ve indirmeye başladı gördüğünüz gibi.
Burada az önce baş, bahsettiğim şey, yani indirme hızımız. Gördüğünüz gibi seksen doksan kilobayt saniye civarı. Benim normaldeki internet hızım sekiz megabit saniye, yani sekiz yüz kilobayt saniye civarı. Normalde sekiz yüz kilobayt saniye civarı indirmesi lazım. Ancak free user olarak indirme yaptığımız için seksen yüz civarı indirme yapıyoruz. Ve otuz beş dakika kaldı diyor. Ayrıca free user'da indirme yaparken burada duraklatma seçeneği var. Duraklattığımız anda bir daha dosyayı indiremiyoruz. Eğer premium user olsaydık, mesela bir işimiz çıktı diyelim, duraklatıp eve geri geldiğimizde tekrar başlata basıp indirmeyi devam ettirebiliyoruz. Kaldığı yerden tabii ki de. Ama free user'da böyle bir seçenek yok. Ve aynı anda iki adet link indiremiyoruz, dosya indiremiyoruz. Mesela örnek olarak ikinci parta tıklayalım. Slower download'a tıkladığımızda hata veriyor. bin iki yüz saniye beklememiz gerekiyor. Ve böylece ünlü bir dosya paylaşım sitesi olan Fileserver'dan nasıl dosya indireceğimizi anlatmış olduk. Hepinize iyi günler. Görüşürüz.